Merhaba. Bugünkü masamızda bir yatırımcının ilgisini anında çekecek türden bir dosya var. ÜÇAY Mühendislik, Enerji ve İklimlendirme Teknolojileri AŞ'nin halka arz için hazırladığı 2025 yatırımcı sunumu. Biliyorsunuz bu tür sunumlar her zaman en parlak yüzü göstermek için tasarlanır. Bizim görevimiz de biraz o parlak yüzün arkasına bakmak.
Kesinlikle.
Amacımız da çok net aslında. Bu sunumdaki her slaytı, her bir rakamı sizin için deşifre etmek. Yani bu şirket gerçekten anlattığı kadar potansiyelli mi yoksa sadece iyi bir hikaye mi satıyor sorusunun peşine düşeceğiz. Bir yatırımcı olarak sizin için en can alıcı noktaları, riskleri ve fırsatları ortaya çıkaracağız.
Kesinlikle öyle. Bu sunumu bir pazarlama dokümanı olarak değil de bir niyet mektubu olarak okumak lazım. Karşımızda kökleri 2000'e dayanan, bildiğimiz, tanıdığımız bir mühendislik firması var. Ama sunumun her satırında bize ben artık o bildiğiniz firma değilim diyor. Ben bir enerji teknolojisi şirketine dönüşüyorum diyor. Biz de bugün bu dönüşüm hikayesinin ne kadar gerçekçi olduğunu, temellerinin ne kadar sağlam atıldığını anlamaya çalışacağız. Gelin A'dan Z'ye bir masaya yatıralım, bakalım kaputun altında ne var.
Harika bir başlangıç. O zaman en temelden başlayalım, şirketin yolculuğundan. Sunumdaki zaman tüneli 2000 yılında İstanbul'da başlıyor. Klasik bir büyüme hikayesi gibi şubeleşme, yeni faaliyet alanları. Ama benim dikkatimi çeken hikayenin son 5 yılda inanılmaz bir ivme kazanması. 2019'da bugünkü ismini alıyor, 2021'de güneş enerji sistemlerine yani GES'e giriyor, 2022'de elektrikli araç şarj istasyonları için Eton ile anlaşıyor ve 2024'te açıkçası bu son adımlar biraz hızlı ve birbiri ardına gelmiş gibi duruyor.
Evet.
Hani sektörde hangi rüzgar esse oraya yelken açan bir izlenim de yaratabilir. Bu adımlar bilinçli bir stratejinin mi parçası yoksa popüler alanlara yönelik birer deneme mi?
Çok yerinde bir soru. İlk bakışta sanki bir trend avcılığı gibi görünebilir ama derine inince altında planlı bir evrim olduğunu düşünüyorum. Bakın 2012'ye kadar şirket özünde bir iklimlendirme ve mekanik taahhüt firması. Yani binaların tesisatını yapıyor lafın gelişi. 2012'de buna elektriği de ekleyerek elektromekanik, yani bir binanın tüm iç sistemlerini yapabilen bir yapıya dönüşüyor. Buraya kadar her şey normal.
Tamam.
Asıl kırılma bu yetkinliği geleceğin teknolojileriyle birleştirmeleri. Buradaki asıl hikaye şu, bu şirket kimliğini değiştiriyor. 20 yıl boyunca bildiğimiz güvenilir tesisatçı ve taahhüt firması kabuğunu kırıp bir enerji teknolojisi şirketine dönüşmeye çalışıyor.
Güneş enerjisi de, elektrikli araç şarj istasyonu da aslında o bildikleri elektrik tesisatı işinin bir uzantısı.
Anladım.
Yani tamamen bilmedikleri bir alana atlamıyorlar, ana yetkinliklerinin üzerine yeni ve daha karlı bir gelecek inşa etmeye çalışıyorlar. Yatırımcı olarak karar vermeniz gereken şey de tam olarak bu. Bu kimlik değişimini başarıp başaramayacakları. Tarihçe bize niyetin çok net olduğunu gösteriyor.
Anladım. Yani bu bir pivot değil, bir evrim. Peki bu yeni kimlik şirketin kasasına ne kadar yansımış? Yani şirket parasını bugün nereden kazanıyor? Sunumdaki gelir dağılımı pastasına baktığımda bu yeni kimliğin henüz rakamlara tam olarak yansımadığını görüyorum.
Evet.
Gelirlerin %43,9'u, yani neredeyse yarısı hala o geleneksel iş kolu olan iklimlendirmeden geliyor. Enerji, GES %22,5'la güçlü bir ikinci sırada ki bu etkileyici. Elektrik ve mekanik de yaklaşık %33'lük bir paya sahip. Ama o büyük gelecek vadeden e-mobilite yani Elaris gelirlerin sadece binde biri, %0,1.
Evet, binde bir.
Projesi gibi durmuyor mu? Bir yatırımcı olarak bu kadar büyük bir gelecek vaadinin arkasında bu kadar küçük bir rakam görmek beni endişelendirirdi açıkçası.
Haklısın, bugünün fotoğrafına bakarsak Elaris bir hiç, hatta bir yuvarlama hatası. Ama yatırım geleceğin fotoğrafını bugünden satın almaktır. Elaris'i bugünkü geliriyle değil, temsil ettiği potansiyelle okumak gerek. Şirket burada aslında bir opsiyon satın almış. Türkiye'de elektrikli araç pazarının patlama yapacağı neredeyse kesin.
Evet.
O pazarın en kritik altyapısı da şarj ağları olacak. ÜÇAY Elaris'le o geleceğin en büyük pazarlarından birine çok düşük bir maliyetle giriş bileti almış oluyor.
Ama rakipler de var.
Tabii ki var ama bu biletin üzerinde çok değerli bir damga var. EPDK lisansı. Türkiye'de elektrikli araç şarj ağı işletmecisi lisansına sahip firma sayısı sınırlı. Bu lisansı almak bile başlı başına bir değer, bir giriş bariyeri. Yani o %0,1'lik gelire değil, o lisansın yarattığı potansiyele bakmak lazım. Üstelik bu potansiyeli finanse eden çok sağlam bir ana iş kolu var. O %44'lük iklimlendirme payı ne demek biliyor musunuz? Şirketin Türkiye genelinde doğalgaz açım sayısına göre %4'lük bir pazar payı var demek. Bu, şirketin bu yeni maceralara atılırken yere ne kadar sağlam bastığının bir kanıtı.
Bu opsiyon analojisi ilginç. Yani ana işten gelen nakitle geleceğe yatırım yapıyorlar. Peki bu gelir dağılımı kağıt üzerinde güzel görünüyor ama bu paraları kimden kazanıyorlar? Yani o %44'lük dev iklimlendirme payı mahalledeki kombi tamirlerinden mi geliyor yoksa Türkiye'nin en büyük şantiyelerinden mi? Bize işlerinin ölçeğini gösterecek birkaç isim var mı sunumda?
Olmaz mı?
Sunumdaki referans listesi gerçekten de sektörün kim kimdir listesi gibi. Sinpaş GYO'nun Finans Şehir Projesi, Tahincioğlu'nun Nida Parkı, Rönesans'ın Maltepe Park konutları, Kızılbük GYO'nun Marmaris projesi, hatta Baykar grubu için Çorlu, Kızılelma Hangar ve Aselsan binalarının işlerini yapmışlar. Bunlar sadece büyük değil, aynı zamanda ülkenin en prestijli ve teknik olarak en zorlu projelerinden bazıları.
İşte bu isimler az önce konuştuğumuz yere sağlam basma meselesinin en somut kanıtı. Bu müşteriler sizin en küçük hatanızı bile affetmeyecek, en yüksek kalite standartlarını talep edecek devasa kurumlar. ÜÇAY'ın bu projelerden alnının akıyla çıkmış olması, şirketin en karmaşık, en büyük ölçekli işlerin altından kalkabildiğini gösteren birer madalya gibi. Bir nevi stres testinden geçmişler ve testi başarıyla tamamlamışlar.
Peki bu durumun yatırımcı için anlamı ne? Sadece iyi işler yapmışlar mı demek?
Çok daha fazlası. Bu referanslar, şirketin gelecekteki büyük ihaleler için cebinde taşıdığı birer referans mektubu. Yarın öbür gün devlet devasa bir GES santrali ihalesi açtığında veya büyük bir holding tüm fabrikalarının çatısına güneş paneli kurmak istediğinde, masaya oturan firmalara daha önce bu ölçekte kiminle çalıştınız diye soracaklar. ÜÇAY'ın bu soruya vereceği cevap rakiplerinin çoğundan çok daha güçlü olacak. Yani bu prestijli geçmiş, gelecekteki o yeni iş kollarında onlara büyük bir avantaj sağlayacak.
Anlıyorum. Referans mektupları güçlü. Peki bu büyük ve prestijli işler, karlı işler mi? Bazen en büyük müşteriler en zorlu pazarlıkları yapar ve kar marjlarını ezerler. Bütün bu büyük projeler, stratejik hamleler güzel ama günün sonunda her şey bilançoya bakıyor. Şirket para kazanıyor mu, borç içinde mi yüzüyor yoksa kasası dolu mu? Bu parlak hikayenin altını rakamlarla doldurabiliyor muyuz?
Tam da konunun kalbine geldik. Sunumdaki finansal tablolara baktığımızda son 3 yılda şirketin adeta bir finansal yeniden yapılanma sürecinden geçtiğini görüyoruz. Özellikle karlılık marjlarındaki gelişim çok dikkat çekici.
Bir saniye, ben de rakamlara bakıyorum. Mesela net kar marjı. 2022'de eksi %1,7 ile şirket zarardaymış. 2024'te ise bu oran sadece 3,4'e çıkmış. Yani 100 liralık iş yapıp ceplerine 3,4 lira kalıyor. Tüm bu büyüme ve dönüşüm hikayesi için bu marj biraz hani zayıf kalmıyor mu? Bu iş kolu doğası gereği bu kadar düşük karlı mı?
Çok doğru bir noktaya parmak bastın. Evet, bugünkü net kâr marjı bir teknoloji şirketi seviyesinde değil, henüz değil. Ama yatırımda tek bir fotoğrafa değil, filmin tamamına bakmak gerekir. Ve bu filmde çok net bir iyileşme trendi var. Brüt kâr marjı, yani doğrudan sattıkları hizmetten elde ettikleri kâr, 2022'de %23'ten 2024'te %26,5'e yükselmiş. Bu önemli bir artış.
Evet.
Ama daha da önemlisi FAVÖK marjı, yani şirketin ana faaliyetlerinden finansal giderler ve vergiler öncesi ne kadar kâr ürettiğini gösteren oran.
Bu oran %11,5'tan %17,6'ya fırlamış. Bu bize ne söylüyor? Şirket operasyonel olarak çok daha verimli hale gelmiş. Ya maliyetlerini daha iyi yönetiyor ya da daha önemlisi portföyüne eklediği GES gibi daha yüksek marjlı işlerin payı arttıkça genel ortalaması yukarı çekiliyor. O düşük net kar marjının sebebi muhtemelen geçmişten gelen finansman giderleriydi ki o sorunu da çözmüş görünüyorlar.
Nereden anlıyoruz o sorunu çözdüklerini?
Bilançonun gücünden, karlılıktan daha çarpıcı olan gelişme bilançoda yaşanmış. İki kritik orana bakalım. Birincisi cari oran, yani şirketin bir yıl içinde ödemesi gereken borçlarını, bir yıl içinde nakde dönecek varlıklarıyla ne kadar rahat ödeyebildiğini gösteren oran. Bu oran 1,08'den 1,92'ye çıkmış, yani kısa vadeli borçlarını ödeme kapasitesi neredeyse ikiye katlanmış, çok daha rahat bir konuma gelmiş.
Bu çok ciddi bir iyileşme.
Kesinlikle. İkincisi ve bence en önemlisi öz kaynaklar bölü toplam varlıklar oranı. Bu, şirketin varlıklarının ne kadarını borçla değil, bizzat kendi sermayesiyle finanse edildiğini gösterir. Bu oran %29,9'dan %51,7'ye fırlamış. Bu ne demek? Artık şirketin varlıklarının yarısından fazlası kendisine ait. Borca bağımlılığı ciddi şekilde azalmış. İşte bu yatırımcı için en sağlıklı senaryolardan biridir. Bu şirket büyümesini borçla değil, kendi yarattığı kaynakla finanse etmeye başlamış.
Anladım. Yani son birkaç yılda ciddi bir mali disiplin ve temizlik yapmışlar, bilançoyu güçlendirmiş, karlılık trendini pozitife çevirmişler. Peki o zaman şu soruyu sormak gerek. Madem her şey bu kadar yoluna girmiş, neden halka arz olmuyorlar? Bu parayla ne yapacaklar? Bu para o bahsettiğimiz yeni kimliği inşa etmek için mi kullanılacak yoksa patronların cebine mi gidecek?
Sunum bu konuda oldukça net. Halka arzın yapısına baktığımızda 50 milyon lotluk kısmın sermaye artırımı. Yani para doğrudan şirketin kasasına girecek. 10 milyon lotu ise ortak satışı. Yani gelirin büyük bir kısmı şirketin büyümesi için kullanılacak. Sunumda da gelirin şirketin büyüme stratejileri için kullanılacağı belirtiliyor. Bu da paranın doğrudan şirketin geleceğine yatırılacağı anlamına geliyor.
Peki o gelecek vizyonunda ne var? Bu parayla tam olarak neyi büyütecekler?
Aslında tam da konuştuğumuz o kimlik değişimini hızlandıracaklar. Sunumda bu vizyonu destekleyen 3 somut kanıt var. Birincisi, teknoloji ve inovasyona yaptıkları yatırım. Sadece başkalarının panellerine şarj aletlerini kurmuyorlar, Elaris'in kendi mobil uygulaması ve yönetim yazılımı var. Daha da çarpıcısı, TÜBİTAK destekli yapay zeka tabanlı bir GES optimizasyon projesi üzerinde çalışıyorlar. Bu, şirketin bir mühendislik firmasından teknoloji firmasına evrilme niyetinin en somut delili.
Bu önemli.
Çok önemli.
İkincisi, bütüncül çözümler sunma vizyonları. Sunumdaki o ev görseli aslında her şeyi özetliyor. Bir eve sadece kombi satmıyorlar artık. Aynı çatı altında güneş paneli, ısı pompası, yerden ısıtma ve elektrikli araç şarj istasyonu kurarak komple bir yeşil yaşam alanı çözümü sunuyorlar. Bu geleceğin iş modeli. Müşteriye tek tek ürün satmak yerine komple bir çözüm ve deneyim satmak. Bu da hem müşteri sadakatini hem de kâr marjlarını artırır. Bu parayı bu vizyonu daha çok eve ulaştırmak için kullanacaklar.
O zaman her şeyi bir toparlayalım. Karşımızda nasıl bir resim var?
Şöyle.
Anladığım kadarıyla sağlam ve geleneksel bir ana iş koluna sahip. Bu işten kazandığı parayla bilançosunu temizlemiş, karlılığını artış trendine sokmuş ve şimdi halka arzdan alacağı güçle kendisini geleceğin iki büyük trendi olan yenilenebilir enerji ve e-mobilite alanlarında bir teknoloji oyuncusu olarak yeniden konumlandırmak isteyen bir şirket var. Hikaye bu mu?
Hikaye tam olarak bu ve bu hikaye ülkenin makro hedefleriyle de birebir örtüşüyor. Bu şirket, Türkiye'nin iki devasa trendinin tam merkezinde konumlanıyor. Bir yanda Enerji Bakanlığı'nın 2035 yılı için hedeflediği 52,9 gigawattlık devasa güneş enerjisi kapasitesi hedefi var. Bu, on binlerce yeni GES projesi demek. Diğer yanda ise ülkede inanılmaz bir hızla büyüyen, her yıl satış rekorları kıran bir elektrikli araç pazarı var. Bu da yüz binlerce yeni şarj noktası ihtiyacı demek. ÜÇAY Mühendislik bu iki dev dalganın tam üzerine sörf tahtasını koymuş durumda.
Hikaye gerçekten de net ve oldukça cazip görünüyor. Sunum, şirketin gelecek odaklı sektörlerdeki büyüme potansiyelini açıkça ortaya koyuyor. O halde sizi, yani dinleyicimizi düşünmeye sevk edecek son bir soruyla bitirelim. Bu sunumda size bir yatırım tezi sunuluyor. Tezin özeti şu: bizim sağlam ve karlı bir bugünümüz var ama siz aslında bizim patlama potansiyeli olan geleceğimizi satın alıyorsunuz.
Çok güzel bir özet. Peki sizin için kilit soru şu olabilir. Bugün şirket gelirlerinin %99,9'unu oluşturan o sağlam ve istikrarlı işe mi yatırım yapmak istersiniz? Yoksa o gelirin sadece %0,1'ini oluşturan ama potansiyel olarak şirketi bambaşka bir lige taşıyabilecek Elaris'in yüksek riskli, yüksek ödüllü hikayesine mi? Sunum size geleceği satıyor ama paranız şimdilik büyük ölçüde bugünü satın alıyor. İşte sizin için asıl düşünülmesi gereken denge bu olabilir.